91.7 Ereğli FM'den Arzuyla Devre Alem'den herkese merhabalar sevgili dinleyiciler. 23 Şubat 2024 günlerden Cuma 11.04'ü gösteriyor saatlerimiz. Günün ikinci yarısında hep sizlerle birlikteyiz ama bugün özel bir yayın için sabah şöyle günaydın diyerek başlamak istiyorum. Evet, günlerden Cuma ve günün ilk yarısı diyelim, sabah saatlerinde şu an sizlerle birlikteyiz. Öncelikle sağlık, bol kazanç, bereket getirsin gün hepimize sevgili dinleyiciler, kolaylıklar diliyorum. Arzu ile Devre Alem'e hoş geldiniz. Ve bugün nesilden nesile büyüyen bir başarı hikayesini konuşacağız. Ereğli FM'de, Arzuyla Devre Alem'de. Türkiye genelinde 161 şubesi bulunan Peynirci Baba Kahvaltı Dünyası'nın 162. şubesi bugün Karadeniz Ereğli'de Bağlık Mahallesi Erdemir Caddesi İstanbul Yol Ayrımı mevkiinde açılıyor. Yöre Grup Yönetim Kurulu Başkan Vekili Mehmet Keskin Ereğli FM'de Arzuyla Devre Alem programında canlı yayın stüdyo konuğumuz. Günaydınlar Mehmet Bey, hoş geldiniz.
Günaydınlar Arzu Hanım, sağ olun, teşekkür ederim.
Hayırlı uğurlu olsun. Peynirci Baba Ereğli'ye inşallah bereketiyle gelsin.
Sağ olun, teşekkür ederim. Öncelikle bizleri bir programa ağırladığınız için sizlere teşekkür ediyorum. Bütün dinleyenlere de saygılar sunuyorum.
Teşekkürler bizden, saygılar, sevgiler bizden. Şimdi Sayın Mehmet Keskin, Yöre Grup olarak aslında gıda sektörü başta olmak üzere birçok dalda yine hizmet vermektesiniz. Fakat biz bugün Karadeniz Ereğli'de 162. şubesini açan Peynirci Baba'yı sizinle konuşmak istiyoruz. Ve yine şöyle başlamak istiyorum ben sözüme. Dile kolay, yani kaliteden ödün vermeden 162. şubeyi hizmete sunmak. Mehmet Bey, sizden Peynirci Baba'nın ilk şubesiyle birlikte başlayan bu başarı hikayesini dinleyebilir miyiz? Yani bugün biz Karadeniz Ereğli'de 162. şubesini Peynirci Baba'ya hayırlı uğurlu olsun tekrar diyoruz. Açılışına şahit oluyoruz. Şimdi birinci şubenin hikayesi aslında Peynirci Baba'nın hikayesi. Buyurun lütfen.
Arzu Hanım, bizler Trabzonlu bir tüccar ailenin çocuklarıyız. İkinci nesil olarak. Biz ilk şubemizi babamızın mesleği olan şarküteri, peynir anlamında olsun, market anlamında olsun. İlk şubemizi Gebze'de, Kocaeli'nin Gebze ilçesinde Yönetim Kurulu Başkanım Ali Keskin'in direktifleri doğrultusunda, abimin direktifleri doğrultusunda ilk şubemizi 15 metrekare yerde başladık.
15 metrekare.
Kare yerde başladık.
İnanın şu anda 15 metrekareyi gözümde canlandırıyorum.
Evet.
Ve bir kere daha hani maşallah diyorum. Buyurun lütfen, devam edin.
Evet. Bugün tabii Ali Bey dedi öyle bir şey yapalım ki Türkiye'mizin bütün yöresel kahvaltı çeşitlerinin buluşturabileceği, müşteriyle buluşturabileceği bir ticaretle bu işe başlayalım dedik ve o gün Ali Bey ile ikimiz kurmuş olduğumuz o şirketin temel taşlarını attık. Ve o gün mağazamıza az da olsa 15 metrekare yere ne kadar bir şey koyabilirsiniz deyip işte yöremizin, Türkiye'mizin 81 ilin yöresel ürün kahvaltılık çeşitlerinden koymaya başladık. İşte Diyarbakır'ın örgü peyniri, Trabzon'un helvası, tereyağı, işte Van'ın otlu peyniri derken Çanakkale'nin ezine peyniri, Balıkesir'in mihaliç peyniri, yumurtası, öyle biz bu işe başladık.
Evet.
Tabii o dönemlerde 96'nın 3. ayında biz başladık. O dönemlerde 1. 2. şubemizi, 3. şubemizi İstanbul'da açtık. O dönemlerde yine abim Ali Keskin Gemlik'te eğer bu işi yapıyorsak üretimlerimiz de ufaktan olması diyerek Gemlik'te ufak bir işletme kurdu. Zeytin, yeşil zeytin şeysine, namına.
Entegreler yavaş yavaş değil mi?
Tabii yavaş yavaş o dönemlerde de hemen başladık.
Evet.
Üretimlere de geçmeye başladık.
Evet.
Çünkü sahada belirli bir zorluklar yaşamaya başlayınca üretimlere de yöneldik.
Hı hı.
Tabii 5. 6. şube derken peynir anlamında da dedik ki bir ufak bir atılım yapalım dedik. Gittik Çanakkale'de bir mandırayı devir aldık orada, kiraladık, devir aldık ve orada da ezine peyniri, yöresel ürünler, köy peyniri, eski kaşar üretmeye başladık.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
10-15 şube derken yine aynı şekilde işimizin gereği İzmit Maşukiye'de yoğurt, ayran, tereyağı, kaymak fabrikası orada kurduk.
Evet.
Ve öyle derken tabii bunlar ufak başladı ama bugüne bakıldığı zaman bugün Karadeniz'in incisi diyelim, Ereğli'mize bugün nasip oldu.
Evet. Güzel şehrimiz Ereğli'mize. Evet, evet, evet.
Evet ve bugün burada 162. şubesini yapıyoruz. Tabii bunları böyle kısa anlatıyoruz ama tabii ki bunların arkasında büyük bir hayat hikayesi vardır.
Çok, çok.
Böyle hani anlatmakla kolay olunan bir şey değil.
Evet, evet.
Üretimlerden ki evet.
Ki duygulanıyorsunuz şu anda. Ben bunu görebiliyorum. Sevgili dinleyiciler, gerçekten büyük bir başarı hikayesi. Dile kolay 161 tane şubeyi ayakta tutmak ve Mehmet Bey'le az önce işte program öncesi sohbetimiz oldu. Yine Taşkın Beylerle birlikte çünkü onlar bugün Gebze'den Karadeniz Ereğli Peynirci Baba'nın 162. şubesi açılışı için geldiler. Ve şöyle bir yarım saat sohbet ettik yayın öncesi. Ben yine güzel duygular bunlar.
Evet.
İnsanın gerçekten gözlerini hep böyle hüzünlendiren güzel duygular olsun.
Babanızla ilgili hikayeyi dinledim ve gerçekten çok güzel. Hani ben bir de şeyi çok severim. Yani aile işletmelerini çok severim. Bir kahvaltı salonunuz olabilir, küçük butik bir restoranınız olabilir ama aileyle işletirsiniz. İnanın küçüklüğü, büyüklüğü, metrekaresi hiç önemli değil. Aile işletmeleri çok değerlidir. Çok değerlidir.
Evet, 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 evet.
Ve ben bu anlamda sizden canlı yayında babanızın ve Peynirci Baba hikayesini dinlemek istiyorum. Evet, Şubeler Peynirci Baba adıyla markamızın ismi bu. Bu marka ismi nereden geldi? Bu özel hikayeyi ben sizden dinleyicilerim adına da paylaşmanızı rica ediyorum.
Arzu Hanım, tabii çok güzel bir yere değindiniz. Biz demin de söyledim programın başında, biz babamızın mesleği olan tabii ki köyde biz bakkalcıydı benim babam. Benim babam köyde bütün yaylacılık oluyordu. Yaylacılıklarda yapılan peynirleri köydeki bakkalda satan bir şeydi.
Hı hı.
Babam yani esnaftık. Tabii, tabii.
Girişimci, evet, evet.
Daha sonra babam Erzurum yöresine giderdi. Oradan peynirler alırdı. Zaten bizim memleketlerde kahvaltılık peynir, ekmek, <laughs> mısır ekmeği olduğu zaman, çay olduğu zaman kahvaltılar öyle başlardı.
Değil mi? Evet.
O dönemlerde Erzurum'dan aldığı peynirleri yine o köyde bakkalda köylüye diyelim dağıtırdı. O dönemlerde tabii Peynir Baba de isim geçiyordu. Biz de onun arasına ilk şube burada açtığımız zaman dedi ki arasına bir C koyalım da Peynirci Baba olsun dedik. Ve öyle bu hayat hikayemiz başladı. O gündür bugündür babamızın bize öğretmiş olduğu ticari ahlakı, biz bir de 8 erkek kardeşiz. Kardeşlerle birlikte ve beraber içerisinde ve bu ticaretimizi bugünlere çok şükür getirdik yani.
Vallahi 8 erkek kardeş olduğunuzu yayın öncesi söylemediniz. Şimdi ben bir kez daha maşallah diyorum. Hakikaten büyük başarı. Büyük başarı. Allah rahmet eylesin.
Hmm.
Babanıza da buradan inşallah malum oluyordur böyle güzellikler.
Hmm.
Bir de şunu düşündüm ben. Bakın Trabzon'da bir peynirci baba var. Şimdi Anadolu'da lakaplar vardır.
Evet.
Biliriz Anadolu'muzun her yerinde işte peynir babadan alalım, peynir baba getirir, peynir babadan yağ alalım. Sonra siz çiğ ekliyorsunuz, peynirci baba oluyor. Ama merhum babanız da şimdi bakın Trabzon çok geniş bir yelpazeye sahiptir. Gıda sektöründe özellikle tereyağı, sütü, işte peyniri vesairesi yani çok zengindir. Ki bununla yetinmeyip bakın Erzurum'dan gidiyor özel peynir, oranın yöresel peynirini getiriyor. Gidiyor işte farklı Anadolu'muzun, Türkiye'mizin doğu bölgelerindeki özellikle peynirlerini yine köylüyle buluşturuyor, etrafla buluşturuyor. Bu da bir girişimci zihniyeti aslında baktığımızda. Şimdi yetinirsiniz hani var, hani bundan sebeplensin ki bu da çok değerli bir şey aslında baktığınızda.
Tabii ki Arzu Hanım değerli bir şey. Neticede ülkemize katkı sağlayan herkes bizim için değerli. O dönemlerde şartlar öyle gerekiyordu ama biz tabii onu O dönemlerde 95-96 yıllarında biz onu büyük şehirlere taşıyalım dedik.
Hı hı.
Ve bugün tabii ki o gün iki çeşitle başladık ama bugün bakıldığı zaman mağazalarımıza 15 metrekare yerle başladığımız zaman artık 150 metrekare yerler artık bize küçük gelmeye başlıyor.
Evet.
Ve bütün sadece peynir çeşidi değil, bugün kahvaltılık üzerine bütün reçelinden, balından, işte peynirinden ve Türkiye'mizdeki önemli markaların sadece kendi ürettiğimiz ürünleri değildi ama önemli markaları da mağazamızda, tabii bünyemizde barındırıyoruz.
Hı hı. Bünyenizde barındırıyorsunuz. Evet, evet.
Bizim amacımız burada ticari ahlaki kültürümüzün gereği evimize götürüp yemediğimiz hiçbir ürünü dükkanlarımızda satmadık.
Evet.
Öyle bir aile kültüründen geliyoruz. Çok şükür bugüne kadar her satmış olduğumuz ürünü evimde kendi eşime ve çoluğumla çocuğumla yiyebileceğim üründür.
Hı hı.
Çok şükür bugüne kadar da zaten bunları üretimlerimizle de tasdik ediyoruz.
Evet. Evet, evet.
Amacımız burada kaliteli ürün üretmek, hesaplı ve kaliteli, hesaplı ürünle ve temiz, leziz yerlerde evet müşterimize ulaşmaktır.
Her eve girmeyi hedefliyor ve hedef, evet, evet, evet. Şimdi Sayın Mehmet Keskin, bu arada sevgili dinleyiciler, radyolarını yeni açanlar, aramıza yeni katılanlar Arzu ile Devrialem günün ikinci yarısındaydı. Hayırdır diyeceksiniz biliyorum. Bugün özel bir yayın gerçekleştiriyoruz. Nesilden nesile büyüyen bir başarı hikayesi. Türkiye genelinde 161 şubesi bulunan Peynirci Baba Kahvaltı Dünyası'nın 162. şubesi bugün Karadeniz Ereğli'de Bağlık Mahallesi Erdemir Caddesi İstanbul yol ayrımı mevkiinde açılıyor ve Yöre Grup Yönetim Kurulu Başkan Vekili Sayın Mehmet Keskin Ereğli FM'de Arzu ile Devrialem programında canlı yayın stüdyo konuğumuz. Hemen şuna değinmek istiyorum. Bununla ilgili bir bilgilendirme yapmak istiyorum. Şimdi çok çok özel bir ödül. %100 müşteri memnuniyetiyle tüketici memnuniyetini ilke edinen firma ödülünü Yöre Grup olarak Sayın Cumhurbaşkanımızdan gururla aldınız. Dile kolay, 162 şube dedik ama çok anlamlı ve bir o kadar da aslında sorumluluğu artıran bir ödül. Buyurun lütfen.
Şimdi Arzu Hanım, bu ödül bizim için hakikaten işimizin ne kadar hijyenik, ne kadar değerli, ne kadar başarılı bir olduğunu devletimizin tarafından, devletimizin bürokratlarından bunları bizi takip edilip izlenilmesi ve daha sonrasında ve böyle bir ödüle bizi layık görülmesi ve bu ödülü de bizlere verilmesi inanın bizleri de çok onurlandırdı, gururlandırdı. Devletimiz sağ olsun, var olsun. Tabii bu ödülü almamızdaki en büyük etkenler yapmış olduğumuz işin ne kadar dikkatli ve titizlikle yaptığımız işin aslında bir ödülü. Ve bu ödülün en büyük şeyleri de tabii ki benim çalışanlarımın işlerine vermiş olduğu değerden kaynaklanıyor. Bizlerin onlara direktifleri doğrultusunda yapmış olduğumuz işlerden kaynaklanıyor. Tabii ki bu iş yerleri müşteriyle dönendir. Bizim için müşteri memnuniyeti her ne olursa olsun bizim için en öncelikli planlarımızdan birisidir. Biz de müşterimize karşı koşulsuz iade vardır.
Evet.
Belki diyeceksiniz ki gıdada iade olur mu? Ama elbisede olur ama gıdada olur mu? Evet, bizde gıdada var. Olur, müşterimiz peynirdir, ne olursa olsun aldı, evine gitti, tattı, beğenmedi veyahut da aradan bir ay geçti, peynirini unutmuş, dolabında bozdu.
Evet.
Ama biz bunu diyoruz ki personelimize, olur müşteri geri getirdi bunu, mutlaka değiştirin. Ya yerine istiyorsa peynir verin, zeytin verin, getirdiği ürün neyse onu verin veyahut da parasını verin.
Hı hı.
Biz bunları hem belgeliyoruz, getiren müşterinin neden getirdiğini, ürününden mi, tadından mı, tuzundan mı diye hemen onu bir form var, o forma müşterinin ismiyle, telefonuyla dolduruyoruz, şikayet noktasına alıyoruz, bunu belgeliyoruz.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Eğer bu herhangi bir X bir fabrikanın bir ürünü ise fabrikayı gıda mühendislerimiz arıyor. Diyor ki senin şu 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 partili peynirinde veyahut da ürününde tuzlu herhangi bir sıkıntı var, buna bakar mısınız diyoruz.
Hı hı. Evet.
Baktırıyor, evet olumlu veyahut da olumsuz, vardır yoktur, dönüyor bize. Biz de müşteriye dönüyoruz, evet haklısınız diyoruz. Biz de müşteriye hem memnun bilgilendirme açısından hem bilgilendiriyoruz.
Tabii, evet.
Biz bu tarz, bu tabii bu evraklar milyonlarca, yani milyonlarca demeyelim de yüzlerce bazen biriken ister istemez evraklar oluyor.
Tabii.
Bunları da tabii devletimiz bunları sağ olsun, müşterilerimiz bunu yeri geliyor tarımla onunla bununla paylaşıyor.
Olur olur. Binlerce vardır. Eminim ki binlerce. Evet. Hı hı.
Bu memnuniyetini paylaşıyor. Sağ olsun devletimiz de orada araştırma yapıyor. Biz bundan haberimiz de yoktu. 2-3 yıl bizi de araştırıyor, inceliyor ve bizden o evrakları ve belgeleri istiyor. Müşteri şu şu müşterilerin belgelerini getiriyor. Biz de bunları belgelendirdiğimiz zaman bizi aday gösterdiler ve ödüle layık görüldük.
Evet.
Bunun hikayesi de böyle Arzu Hanım.
Ne güzel. Yani bu başarının ödülle taçlanması elbette ki çok çok değerli bir ödül. Sayın Cumhurbaşkanımızdan bizzat ödülü aldınız. Bu anlamda ben canlı canlı sizi bir kez daha tebrik etmek istiyorum.
Sağ olun.
Sizin özellikle zeytinyağlarınıza ben değinmek istiyorum. Tescilli yurt dışında, Arjantin'de özellikle Üstün Lezzet Kalite Ödülü belgesi ve tescili var. Bu anlamda ben biraz zeytinyağlarınızdan bilgi almak istiyorum. Biz Karadeniz Ereğli Peynirci Baba Şubesi'nde zeytinyağını, bu özel lezzet ödülü alan zeytinyağını bulabilecek miyiz? Buyurun lütfen.
Tabii Arzu Hanım, Zeytinyağı da bizim işimizin bir parçası. Biz zeytinyağımızın markası Ulubahçe diye bir markamızdır bizim.
Evet.
Bu zeytinyağının içerikleri biz zeytinleri köylerden topladığımız için, yeşil zeytin ve siyah zeytinleri köylerden topladığımız için topladığımız zeytinlerden zeytinyağı sıkımını da yaptırıyoruz. Bizde zeytinyağı üretimi de var. Tabii bu ürettiğimiz bu zeytinyağını da hem kendi şubelerimizde hem de ihracat yapan bir firma olarak dünyaya bu çeşitlerimizde dağıtıyoruz.
Evet.
Tabii bu Arjantin'e de bizim ihracatımız var. Arjantin'de oradaki firmalar işte zeytinyağları sadece bizim marka değil, diğer markaların da zeytinyağlarını orada bir yarışmaya sokuyorlar. Ve bizim zeytinyağımız Arjantin'de birinci geliyor.
Evet.
O da tabii ki aslında birinci gelme kalitesini biz biliyoruz. Çünkü ne ürettiğimiz ürünü bildiğimiz için kalitesi tabii o da bizi orada birinci olundu, onurlandırıyor.
Hı hı. Evet. Tabii bir de çok çok değerli gurmeler bence bu lezzeti test etmişlerdir, değil mi?
Tabii, tabii.
Dünyaca ünlü gurmelerin de yer aldığı bir platform çünkü orası.
Tabii bütün gurmelerin yer aldığı yerde oradaki bizim bayimiz onu oraya sokuyor.
Evet. Hı hı. Evet.
Çünkü kendisi de bunu evinde deniyor. Çok güzel benim diye bu ürün diye burada diye birinci diye seçilir diye onu oraya koyuyor ve birinci oluyor bizim oradaki yağımızda.
Tabii. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Vallahi ne güzel. Şimdi bu aynı zamanda ülkemiz adına da bizim için de bir gurur.
Evet.
Hani biz bugün Türkiye'mizde hizmet veren bir kuruluşun Arjantin'de ya da yurt dışında herhangi bir yerde Türkiye'de aynı zamanda temsil etmiş oluyorsunuz ki zeytinleri işte yaş zeytin, yeşil zeytin, siyah zeytin, biz bunları gidiyoruz yerinden, yöresinden topluyoruz.
Sıkıyoruz. Evet.
Yani tamamen organik gıda aslında bunlar.
Evet.
Vallahi zeytinyağını merak ediyorum. İlk önce zeytinyağını deneyeceğim.
Öncelikle size getireceğiz onu.
Vallahi ay çok teşekkürler, eksik olmayın.
<laughs> Sağ olun.
Yani önce ben zeytinyağını bir deneyeceğim, çok merak ediyorum. Çünkü artık günümüzde biliyorsunuz ki sağlık, zeytinyağı da çok değerli.
Sağ olun. Deneyin.
Bir de kahvaltı nasıl güzel bir öğündür. Yani günün hangi saatinde olursanız hani olun, kahvaltı ya her saatte olabilecek bir şey, bir kurtarıcıdır aynı zamanda. Ama kahvaltının da mutlaka mutlulukla bir alakası vardır. O yüzden bundan sonra mutluluklarımız Peynirci Baba ile bütünleşiyor Ereğli'de sevgili dinleyiciler. <laughs>
Kahvaltılık Arzu Hanım sabahleyin aileyi buluşturan bir masadır.
Evet, evet, çok çok değerli.
Yani çünkü kahvaltıyla hayata başlıyorsun.
Hafta sonları onu yapabiliyoruz.
Tabii, tabii, tabii.
Çok güzel. Tabii ki bir de bayram kahvaltıları vardır.
Evet, evet.
Aman Allah'ım. Bir de Türk kültüründe şimdi bambaşka bir değere sahiptir, değil mi?
Afiyet olsun. Tabii, tabii.
Kahvaltı baktığınızda.
Kesinlikle.
Bakın siz birinci yarıda dediniz ki bizim memleketimizde Trabzon'daki Anadolu'nun çoğu yerinde yöreden yöreye değişir. Bizim kahvaltımız işte peynir, mısır ekmeği ve tereyağı, işte bu kadar. Yani bizim kahvaltımız buydu diyorsunuz ki Anadolu'da da çok önemli bir kültürdür aynı zamanda kahvaltı.
Evet Arzu Hanım, kahvaltılık aslında kahvaltılıkla, sağlıklı bir kahvaltılıkla başlamak Demin de söylediğimiz gibi hem işimize de sağlıklı başlıyoruz. Şimdi son zamanlarda kahvaltı çeşitleri artık inan akşamları da, çünkü hafif yemek olmak, özellikle kahvaltılık son zamanlarımızda artık sahur, şimdi Ramazan geliyor, mübarek Ramazanımız geliyor.
Evet. Ağır, evet, yemeyelim diye, evet. Evet, evet, evet. 11 ayın sultanı geliyor, evet.
Evet, sahurların da vazgeçilmezi aslında bakıldığı zaman kahvaltılık, çünkü gün içerisinde de insanı tok tutuyor.
Tabii, tabii. Evet.
O yüzden Ramazan da geliyor. Buradan hayırlı Ramazanlar da diliyoruz.
İnşallah hayırlısıyla kucaklayalım, karşılayalım 11 ayın sultanı Ramazan'ı da, ardından bayrama da erişelim inşallah hep birlikte sevgili dinleyiciler.
İnşallah.
Vallahi ne güzel temennilerle bugün devam ettik sizinle. Şimdi ben yavaş yavaş sonlara doğru geliyorum ama ben sizi bulmuşken Mehmet Bey, Yöre Grup Yönetim Kurulu Başkan Vekili Mehmet Keskin'e sormak istiyorum. Mehmet Bey, sizce başarının en önemli 3 halkası nedir?
Arzu Hanım, bu aslında çok güzel bir soru. Ben özellikle çalışan personellerime, bugüne kadar 3000'e yakın çalışanımız var. Birinci insan diyorum, çalışan personellerim açısından söylüyorum.
Evet.
Biz de bir personel işe aldığımız zaman aslında onlara 3 tane kriter soruyorum. Diyorum ki kardeşim, bir, ahlaklı olacağız, adaletli olacağız, sadakatli olacağız. 3 tane kriterimiz var. İşi seveceğiz. Bir işi seversek onun sonucunda başarı vardır. Biz hep personellerimize bugüne kadar almış olduğumuz ve çalışmış olduğumuz personellerimize hep bunu söyledim. Aslında bu başarının arkasında çalışanlarımız var bizim. Biz onlarla birlikte bugünlere geldik.
Ahlak, adalet, sadakat çok önemli.
Sadakat.
Buyurun lütfen. Buyurun.
O yüzden arkadaşlarımıza biz bunu lens ettirdiğimiz zaman ve sattığımız zaten ürünleri biz söylüyoruz. Bu ürünleri evinizde götürüp kendi çocuğunuza bile yedirirsiniz. Biz yiyoruz. Müşterinize öyle bu ürünleri sunarken sunun.
Tabii.
Ortamda, hijyenik ortamda sunun.
Hı hı, hı hı.
O yüzden bunları başardığınız zaman, bunları yönettiğiniz zaman zaten başarı arkasında geliyor Arzu Hanım. Biz de böyle yola çıktık ve böyle de hala da bugün de bu şekilde devam ediyoruz Arzu Hanım.
Evet, yani binlerce kişiye istihdam sağlıyorsunuz Yöre Grup olarak ki ben ilk Ahmet Bey'in de buradan kulaklarını çınlatmak istiyorum. Ahmet Bey'le yaptığımız görüşmede ben öncelikle hani güzel şehrimiz Ereğli adına hem yeni bir hizmet başlayacak Ereğli'de ve yine birçok kişiye de istihdam olacak aynı zamanda ki bu çok çok değerli günümüzde. <clears throat> Bu anlamda bir aile şirketi, temeli ayakları aile şirketi üstünde kurulmuş ve yine aynı şekilde Emek verenlerin hepsi de sizin gözünüzde değerli. Yeter ki az önce bahsettiğiniz 3 kriter olsun.
Evet Arzu Hanım.
Evet, buradan da hani şöyle bir sağlama yapacak olursak onu çıkarıyorum.
Arzu Hanım, aynen öyle Arzu Hanım. Onların sayesinde bugün Peynirci Baba bakıldığı zaman demin de söylediğim gibi 3 tane üretim tesisiyle Türkiye'nin 81 iline aslında mal dağıtan da bir firmayız biz.
Evet, evet, aslında otellere, restoranlara şimdi bunu konuştuk.
Distribütör, evet.
Evet.
Bölgede distribütörlerimiz var her bölgede.
Evet.
Türkiye'nin 81 ilinin bölgesindeki oluşturduğumuz distribütörler aracılığıyla üretmiş olduğumuz ürünleri bütün o bölgelere ve o bölgelerdeki distribütörlerimiz o bölgenin marketlerinde de bakkalına da ulaştırıyor.
Hı hı. Evet.
Ayrıca biz 68 ülkeye ihracat eden bir firmayız.
68 ülke.
Ülkeye de ihracat ediyoruz ve bunun yanında da 12 tane de Peynirci Baba Azerbaycan'da açtık.
Ay ne güzel, ne güzel.
Kardeş ülkede. Orada
Kardeş ülkemiz Azerbaycan'a selamlar olsun.
da 12 tane şubemiz var Arzu Hanım.
Hı hı.
Çok şükür biz milli, yerli bir aile firmasıyız.
Ne güzel.
3000'e yakında çalışanımız var. Tabii ki bu başarı her zaman söylüyorum belki çalışanlarımızın eserleridir bunlar.
Maşallah. Tabii ki, tabii.
Onlara sizlerin huzurunda hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum Arzu Hanım.
Evet. Bir markanın marka olması için elbette ki yani sizin gibi değerli yönetim kurulu başkanları çok önemli. Bakın şu anda ben burada yayınımı eğer icra edebiliyorsam radyomuz adına da yönetim kurulu başkanlarımız çok değerlidir. Çünkü mesleğimizi icra edecek bir alandayız şu anda. İnanın çok değerlisiniz.
Evet.
Buradan tüm hani gerçekten sizin gibi değerli yönetim kurulu başkanlarına da işverenlere de buradan sevgi ve saygılarımızı iletiyoruz ki bu kadar çalışanlarına değer vermek ama bir markayı da gerçekten gönülden emek veren çalışanlar en üst düzeye tabii ki sizlerin öncülüğüyle çıkarır.
Sağ olun.
Değil mi?
Evet, aynen öyle.
Yani aklın yolu bir diye düşünüyorum.
Aynen öyle. Aynen öyle Arzu Hanım.
Emekçiyiz hepimiz.
Hepimiz emekçiyiz.
Yani yönetim kurulu başkanı olmak tabii ki de en büyük sorumluluk ama sevgili dinleyiciler inanın asıl emekçilik zaten oradan başlıyor. Ben öyle düşünüyorum.
Evet, evet. Kesinlikle doğru söylüyorsunuz. Biz de diyoruz sizin bizden hiçbir farkınız yok. Bizim de sizden hiçbir farkımız yok. Bizi bir arada buluşturan işimizdir. İşimizi düzgün yapalım. Sadece ailemize, ülkemize, bulunduğumuz şehre değil. Dünyada baktığı zaman güçlü olalım. Bizim temennilerimiz hep budur. Çalışanımıza ve bütün insanlığa.
Valla çok güzel. Benim için şahane bir yayındı. Dinleyicilerimiz adına da öyle olduğunu düşünüyorum. Sizin de bu yayından keyif aldığınızı şöyle bir görüyorum karşımda ama güzel bir yayındı değil mi Mehmet Bey?
Arzu Hanım, ben ilk kez böyle bir yayına çıkıyorum. Sağ olsun sizlerin işi ve mesleği sevdiğiniz o enerjiden dolayı ben de o enerjiyi aldım. İnan hiç heyecanlanmadım.
Çok güzeldi, çok güzel.
O da sizden kaynaklanıyor. Sizlere bizi çıkardığınız için bu yayına teşekkür ediyorum.
Aa, estağfurullah, ne demek. Şimdi Ahmet Bey'e buradan selamlarımı gönderiyorum tekrar tekrar. Ya dedi Mehmet Bey dedi <laughs> çıkmayabilir, heyecanlanır belki falan dedi. Dedim heyecanlanmaz ki siz de hemen bir sözüme kabul ettiniz, hay hay dediniz.
Evet.
Bu anlamda ben Ereğli FM ailesi olarak ve yine Arzu ile Devrialem programı olarak da ve tabii ki de en değerli olmazsa olmazımız dinleyicilerimiz adına bir kez daha teşekkür etmek istiyorum. Ama Çekmeköy, unutmadım sizi, unutmadım, kesinlikle unutmadım. Sona mesajlar var. Merhaba diyorlar, istekte bulunmak istiyoruz diyorlar. Peynirci Baba Çekmeköy şube çalışanlarına sıradaki şarkı armağan ediyorum ve Çekmeköy mağaza müdürü yazmış WhatsApp hattımıza. Yine şöyle bir bakalım neler var. Unutmadım sevgili dinleyiciler, kesinlikle de unutmam. Evet, yine Akçakoca'dan Soner Bey mesaj iletiyor. Düzce'ye gidiyormuş ve yine artık Ereğli'ye de geliriz. Ama Akçakoca'ya da isteriz diyorlar. Peynirci Baba.
İnşallah. İnşallah.
<laughs> Akçakoca'dan istek var. Aa, ben şunu söylemek istiyorum bu arada. Sizinle de konuştum bunu. Sanki böyle Karadeniz Ereğli'de yine farklı bir lokasyonda bir yıl zarfında Peynirci Baba ikinci şube gelecek gibi geliyor bana. Bakın gelirse inşallah karşılıklı konuşmuştuk diyerek Allah nasip ederse yine bir yayın yaparız.
İnşallah.
İnşallah.
İnşallah Arzu Hanım.
Mutluluğumuzu paylaşmak adına.
İnşallah Arzu Hanım. İnşallah olur.
İnşallah.
Müşterimizin teveccühüne bırakıyoruz.
İnşallah, inşallah. O zaman ben şöyle noktalamak istiyorum. Binlerce kişiye istihdam sağlayan Yöre Gruba başarıların devamını diliyoruz. İkinci şube açılırsa şayet yine az önce de söylediğimiz gibi o mutluluğu paylaşmak adına Karadeniz Ereğli'den, Ereğli FM'den tüm Yöre Grup çalışanlarına sevgi ve selamlarımızı iletiyoruz. Var olsunlar.
Sağ olun, teşekkür ederim. Personelim adına.
Şimdi Taşkın Bey, bu arada size de selam iletiyorum. <laughs> Elinde telefon bir yandan çekim yapıyor. Sizler de hoş geldiniz bu arada. Şimdi az önce Azerbaycan'dan bahsettik, değil mi?
Evet, evet.
Azerbaycan'dan bahsetmişken farklı bir şarkı seçmiştim ama ben şimdi Azerbaycanlılar adına böyle çok severiz değil mi?
Evet, evet.
Selamlar olsun.
Selam olsun.
Evet, bir Azeri şarkıyla, türküyle veda etmek istiyorum.
Sağ olun.
<laughs> Pekala sevgili dinleyiciler, biz bugün 162. şubesini Karadeniz Ereğli'de bizlerle buluşturan Peynirci Baba'nın Yöre Grup Yönetim Kurulu Başkan Vekili Mehmet Keskin'le dolu dolu Peynirci Baba'yı konuştuk. O zaman hayırlı uğurlu olsun güzel şehrimize, Ereğli'mize diyorum ve tekrar tekrar size teşekkür ediyorum Mehmet Bey.
Buyurun.
Ben de sizlere teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Sizler de bizlere bu fırsatı verdiğin için ayrıyetten teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Estağfurullah, rica ediyoruz. Evet sevgili dinleyiciler, ben bugünlük veda ediyorum ama bugün saatler 17'yi gösterdiğinde Türkiye İşçi Partisi Karadeniz Ereğli Belediye Başkan Adayı Cihangir Amca canlı yayın stüdyo konuğumuz olacak. Ereğli FM'de seçimin nabzı atmaya devam ediyor. Seçime doğru programında saatler 17'yi gösterdiğinde yine Haber Hayat Gazetesi imtiyaz sahibi Sayın Doğan Gönüllü de konuk gazeteci olarak bizlerle birlikte olacak. Ayrılmayın bizden, saatler 17'yi gösterdiğinde birlikte olacağız. Hoşça kalın. Bay bay.